Evet sevgili dostlar, bugün sebzeli ve tavuklu bir güveç yapacağız. Türk mutfağında özellikle yemekler sırasıyla kavrularak ve kat kat yapılır. Güveçte ve buna benzer yemeklerde ters bir teknik kullanılır. Yani her şey çiğden tencereye dizilir. Bunun sebebi de şudur. Bütün sebzelerin, etlerinin aromalarının birbirine geçmesi, daha lezzetli olması. Yani hiçbir vitaminin çöpe gitmemesi. Bugünkü tüyomuz da şu. Yine yemeğin sonunda açıklayacağız. Patlıcan biliyorsunuz soyduktan sonra siyahlaşır. Neden beyaz kalıyor? Bunu da yemeğimizin sonunda size açıklayacağız. Böyle dilimlenmiş soğanlarımı yerleştiriyorum. Sarımsaklar, kereviz sapları, biberlerimiz, şimdi kabaklarımız, patlıcanlar. Suyumuzu da böyle biberlerimizin seviyesine gelinceye kadar koyduk. Hemen kapatıyorum. Herhangi bir peçete koymanıza gerek yok. Kağıt koymanıza gerek yok. Küçük bir buhar haznesi var. Bu tencereyi aldığınızda problemleri de ortadan kaldırıyoruz. Biraz kaynayacak. Tavuklu ve sebzeli güvecimiz hazır. Bu tür yemeklerde e, yemeğin parlak kalması ve sebzelerin diri kalması için elimde bir buz var. Diri ve bembeyaz kalmasını istiyorsanız bence bu bilgi hiçbir yerde yok. Şöyle biraz buz. Hem sebzelerimiz diri kalıyor hem de yemeğimiz pasparlak oluyor. Bir de size biliyorsunuz bir tüyodan bahsetmiştim. Patlıcanlarım bembeyaz kaldı. Patlıcanlarımın beyaz kalması için limon suyu. Patlıcanlarımızı doğradıktan sonra yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra güzelce böyle limon suyuyla iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi Karaca Biodiamond'la hem pratik hem de lezzetli tarifler yapabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.